Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Alperen.
Şavultu başlıyor. Evet arkadaşlar, Şavultu'nun bu bölümünde ilk defa yaptığımız bir şey, canlı yayınla birlikte program çekiyoruz. Şu anda canlı yayındaki arkadaşlar zaten bu programı izliyorlar. Abi o çok küçük, senin için çok küçük demiş.
Bana mı?
<laughs> Aramızdaki en büyük de o bu arada yaş olarak.
Görünüşe aldanma.
Boy. İcraatı büyük.
İcraatım var.
Evet arkadaşlar, bu bölümde canlı yayınla birlikte bir program çekmeye karar verdik. Hatta bakalım belki de bu şekilde devam ederiz.
<laughs> Garip bir format oldu.
Aynen ama bence hoş oldu. En azından canlı olarak yazıyorlar. Biz şey yapıyoruz. 4 kişi. Oğlum 4 kişi, sen geldin 6 kişi olduk. Niye küçümsüyorlar ki bu kadar?
Ne diyor?
Oğlum biz ebo muyuz? Çakal mıyız lan?
Oğlum zaten 130, 140 tane abone var lan.
<laughs> Yok, 156 tane abonemiz var zaten. Hani şey yani kaç kişi gelebilir kanka? Bir de iftar saati oğlum, millet masaya oturdu, aç herkes. Biz de şimdi birazdan ezan okunacak, gideceğiz.
Millet aç. <laughs> Şunları al gözünü seveyim.
<laughs> Ağzına öyle harbiden.
Böyle de çok boş duracak ya.
Abi Ebo'ya benziyorsun harbi.
<laughs> Çok sever.
<laughs> Oğlum bu iltifat değil. Ben inşallah ben benzemiyorumdur kanka.
Ben böyle kamera belli olmuyor.
Oğlum benim saçım var lan. Nasıl Ebo'ya benziyorum ama? <laughs> Maşallah ne saç varmış. Oğlum Beta bana yürüyor. Oğlum Şırnak'ta başka adam mı bulamadın? <laughs> Aynen, Beta yaşı kaç bakayım senin?
Beta yaş kaç yaz?
Yeğenim. 17. Oğlum çok güzel yaştasın ha. Harbi 17 de güzel yaş.
17 mi?
Bak çok güzel yaş. Bu arada 17 iken sen de öyleydin.
17 yaşında ne yapardın?
Komik değilsin. Komik olsan burada otururdun. Uf. <laughs> Şaka yaptım. Komik adam bu arada. Senden daha komik.
Ya ben anlamadım.
Abi 17 yaş bu arada çok tatlı bir yaş. Niye çok tatlı bir yaş biliyor musun? En büyük sıkıntın mekana girememek. Ehliyetin olmadığı için araba kullanamamak.
Ya ne alaka? Adamın biliyor musun yaşantısını, durumunu? Emin ol en büyük sıkıntısı mekana girememek değildir yani 17 yaşında.
Berberin ismini ver de gitmeyelim. <laughs>
<laughs> Kim yazmış?
Onurcuğum senin o berbere gitmek için saçın yok kardeşim. <laughs> Yani senin o berberde kestirecek bir saçın yok. Bak beni zorlamayın, yayını kapatırım.
İzzet de reklamımızı yapın diyor.
<laughs> Aynen.
Al reklam. <laughs>
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben 17 iken en büyük hayalim ehliyet almaktı. En büyük hayal. Abi çünkü şöyle bir şey var. Ben 17 iken <laughs> ben olmayınca ben 17 iken kanka zaten şeydi, organizasyon işi yapıyorduk biz Mehmet'le birlikte.
Ne oluyor oğlum?
Ticaret kovalıyorduk zaten. Ondan dolayı hani en büyük hedefim ehliyet alıp araba almaktı yani.
Benim 17'de neydi?
Sallama şu yere oğlum, deprem oluyor sanırım. Arkadaşlar deprem oluyorsa yazın.
<laughs> Adam gibi meslek sahibi falan olmaktı ya.
<laughs>
Benim öyle saçma dertlerim yoktu ya. Gelecek kaygısı. O yaşta da vardı. Ne olacağız?
Oha, 17 yaşında gelecek kaygısı mı yaşıyordun?
Ha?
Ama bizim öyle bir şey yaşamaya şansımız yoktu biz çünkü çalışıyorduk.
E oğlum. Ha şimdi lisedesin. Sınavlar düşük geliyor. Hani üniversite sonucum belli. Ulan nereyi kazanacağız? Ne yapacağız? Falan filan derken o şeylerle geçti yani. Ama işte herkesin hayatı bir olmuyor. Adamın belki ne dertleri vardır bilmiyoruz.
Abi ben şu an 24 yaşındayım. 2 gün önce 24'e girdim. Bu arada Beni aramadığın için çok teşekkür ederim. Ya bu arada ben şunu söylemek istiyorum.
Ya
Yine başlayacağım. Abi bir insanın, tamam bak ben doğum günü her zaman söylerim. Doğum günü, sevgililer günü, yıl dönümü, işte yok yılbaşı, yıl sonu. Benim için umurumda olan şeyler değil, tamam mı?
benim için de.
Hani şey olarak söylüyorum. Yok bir hediye bekleyeyim, yok bir işte kutlama yapılsın falan ama insan bunların hiçbir umurunda olmasa bile bir mesaj bekliyor, anladın mı? Bir arama.
Kardeşim ben senin doğum gününü ezbere bilmek zorunda mıyım?
Hayır aşkım, senin için söylemiyorum. Oğlum annem babam unuttu lan doğum günümü kutlamayı.
Ha tamam.
Babam diyor ki ben diyor 55 yaşındayım diyor. Kendi doğum günümü kutlamadım diyor. Ben ne dedim? Beni siz doğurdunuz hani. Ben sizi doğurmadım ki sizinkini niye kutlayayım ben? Yani en fazla aklıma gelirsiniz bir gömlek alırım.
Ne alaka, mantığa bak ya.
Bir gömlek alırım, bir pantolon alırım. Hani şey olarak söylüyorum kanka, hediye olarak söylüyorum. Ama hani onların ilk çocuğuyum ya ben. Hani ilk çocuk, dünyada ilk defa yapmış oldukları, dünyaya getirmiş oldukları bir şeyim. O kadar mı pişman oldunuz? <laughs>
<laughs> Keşke doğmasaydın hediyesi.
O kadar mı pişman oldun?
Oğlum beni kim kutlamadı biliyor musun? Yiğitan.
Yok.
Aynı gün doğduğumuz adam doğum günümü kutlamadı.
Ama bak işte, bak bu mesela çok sıkıntılı bir durum, anladın mı?
Aynı gün doğmuşuz ya.
Aynı günde olduğun adamın doğum gününü kutlamaması ayıp bir şey. Mesela bak ben Mehmet'e kızarım. Çünkü ben Mehmet'in her doğum gününü kaçırmadan kutluyorum.
O da mı kaçırdı?
Yok kaçırmadı da hani dallama ya, ben aradığında aklıma geldi doğum günü oldu. Alışveriş merkezindeydi çünkü.
Doğu mu Samet?
Bu arada şöyle bir durum oldu. Bunu aradım, tamam mı? Bu Rusya'ya gittik ya, uçak biletini bunun kartını almıştık. Bunu ödüyoruz. Son günü beni arıyor işte. Bana yazıyor parayı gönder falan diye. Aradım bunu. Oğlum dedim hani insan dedim parayı gönder diyeceğine bir doğum günü mesajı atar dedim. O sırada alışveriş merkezinde alışveriş yapıyormuş kendine. Ama bana mı doğum günü hediyesi alıyor? Yoksa kendine mi şey yapıyor bilemiyoruz. Ki büyük bir ihtimalle unuttu.
Onu Mehmet ve Allah'tan başka kimse bilemez.
Büyük bir ihtimalle unuttu.
Doğru mu?
İnşallah kardeşim yani elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışacağız. Her gün yayın var mı diye sormuş.
Her gün yayın yani.
Kanka yayın yapmak için stüdyoda olmamız gerek yok ki aslında.
Gerek yok da şimdi yani 3 izleniyor diye de sokağa çıkıp video çektim.
Olsun oğlum, olsun. Bak yazıyor, beta yazıyor. Beta yeter bize.
Beta sana özel yayın geliyor kardeşim.
Aynen. Akşam sadece senin katılacağın bir yayın açacağım beta. <laughs>
<laughs> Akşam gece 3'te ama.
Beta numaranı at, ben sen... <laughs> Atma lan buraya numaranı falan. Başına bela alırsın. Bir tane Onur Yalçın var kanka, uğraşamazsın. Azgın teke.
<laughs>
<laughs> Balıkesir'in çılgın eşeği Onur.
Arkadaşın mı?
Ha, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım Onur.
<laughs> Arkadaşım. Barış Manço. Işıklar için.
<laughs> Gülüyor. Gece 3 mü? Kanka Mustafa kimdi?
Oğlum Mustafa var ya, evlendi, düğününe gittim. Düğünü göremedik yarısını falan.
O hikayeyi anlatsan. O hikayeyi anlat. O hikayeyi anlat.
Okey.
Ben anlatırım.
Manyak mısın oğlum?
Arkadaşlar Alperen Mustafa diye bir arkadaşın düğününe gidiyor.
Salaksa oğlum anlatma, mal mısın oğlum?
Tamam şehir dışına. Sus oğlum anlatacağım ya.
Lan anlatma, mal mısın?
Düğünde de yemekten zehirleniyor, <laughs> tamam. Ayakta duramayacak hale geliyor.
Hastaneye götürüyorlar bunu zehirlendi. Serum merum takıyorlar, kolu böyle şişmiş kanka.
Bayılmışım. Öyle bir zehir.
<laughs> Öyle zehirlenmiş.
Fare zehri mi attınız? Ne yaptınız?
Mustafa evlilik nasıl geçiyor ya? Bir bahset kanka. <laughs> Muhabbet olsun.
Mustafa'yı canlı yayına alalım şöyle bir.
Ya ondan dolayı doğum günü... Mesela ben hiç pasta kesilmesinden de nefret ederim doğum günlerinde.
Ya ben nefret etmem de aramam yani.
Pastayı kıyamıyorum değil la. Ama bak bence şu, bunu da ilk defa burada itiraf ediyorum. Normalde hiçbir yerde de söylemedim.
Size, sana özel.
Size özel. Beta'ya özel kanka. Abi her gün yayın varsa her yayına gelirim.
Beta bu arada
Yürü Mehmet, Allah razı olsun Mehmet. Babamdan çok destekliyorsun Beta, teşekkür ederim. Aklım Atlas'ın doğum günü geldi de. Oğlum bizim İzmit'te kutladığımız Atlas'ın mıydı, Mehtap'ın mıydı? Ben o geceyi hatırlamıyorum.
yoksa hatırlamak istemiyor musun?
<laughs> Hayır canım. Kanka bir öğrenci evinde 20 kişiydik. Hani öyle <laughs> söylüyorsan hatırlanacak bir gün değildi.
Beta'nın bu arada kullanıcı adı niye Beta? Rapçi Beta'dan dolayı mı?
Aynen Beta, niye senin adın Beta ama Ninja ile kilit işareti var. Abi ben doğum günü pastasını neden seviyorum? Çünkü o anda çok duygusallaşıyorum, tamam mı? Hoşuma gitmesinden ziyade böyle bir garip hissediyorum. Hani insan mutlu olur ya, ben üzülüyorum. Onun da sebebi büyük bir ihtimal hani doğum günü benim için özel bir gün anlamına gelmediği için ne bileyim böyle şey oluyor. Çünkü hani benim için özel bir anlama gelmemesinin sebebi de bu arada ailem kanka. Onlar da hani yani doğum günü kanka yani adamlar şey olarak takmıyorlar doğum gününü.
Ya bizimkiler takıyor da ne oluyor? Ben de sevmiyorum.
Ya şimdi ondan dolayı zaten böyle bir alışkanlığım olmadığı için X bir kişinin benim için pasta kesmesi falan herhalde o anda duygusal bir şey bırakıyor bende. O zaman da böyle aynen.
Çocukluğumu yaşayamama hissi mi? Zor, zor.
Abi beta olduğum için. Bak sürekli kendi mesajını silip duruyorsun beta.
Ha, alfa beta muhabbetine mi?
Aa,
Kendini hor görme kardeşim.
sen alfasın.
Her insan içinde bir alfa yatar. Hemen RedPill şeyleri, dersleri kardeşim.
Ne?
<laughs> RedPill.
O ne ya?
Biliyor musun? Kırmızı hap. Alfa beta muhabbeti falan. Yok mu?
Hiç yok. Sende var mı?
Kadınlara şöyle davranın falan. Red
Davranmayın arkadaşlar.
yiyorsam işte bir daha dönme falan böyle. Hard erkek.
Ya boş muhabbet ya. Boş.
Peki. Dün yaşanan taze bir olay.
Hangisi?
Zelenski, Trump.
Abi, İzlemedim bu arada.
İzledin mi videoyu? Siyaset değil kardeşim bak. Magazin dünyası, rap dünyası hepsine yön veriyoruz. YouTube mecra.
Ayşe varım dedik, içeriye alın. Herkes ayağını denk alsın.
Reçkol çakal dedik içeride biri. Kavgalı bir şey. Dağıttık ortalığı. Şimdi sıra Trump Zelenski'de. Yalnız gördün mü abi? Çok rezil bir olay. Yani iki devlet başkanının canlı yayında tartışması. Haklı veya yanlış.
Bu arada kanka ben hiç böyle Oval Office'te böyle bir... Oval Office'teydi değil mi yayın?
Ha.
Oval Office'te hiç dünya boyu, hani dünyada böyle bir şey
Olmaz ve Trump yüzünden ama.
yapılmamıştır yani. Kanka Trump bir Elon Musk'tan sonra bir şova başladı.
Kanka adam Kanada'yı alacağım diyor. İşte Zelenski ile zaten şey yapıyor. Maden anlaşması. İşte Ukrayna'daki madenlerin işletmesiyle alakalı.
Oğlum Zelenski de manyak.
Anlaşma o zaten.
Rusya'dan kaçıyorken Amerika'ya şey oluyor, peşkeş ediyor.
Kanka ama işte ne oldu? Amerika Biden varken şey verdi. Destek verdi. O da o desteğe güvenerek Rusya atar gider yaptın. Şimdi bak Trump dün ne dedi biliyor musun? Bizim de salak başkan dedi Biden için. Salak başkan dedi size böyle bir şey yapmış dedi.
Yerinde yavrum. Kim?
Trump Biden için dedi ki bizim eski başkan salak size böyle bir şey yapmış dedi.
Ha, Biden için mi?
O yüzden böylesiniz falan.
Oğlum Biden da kanka harbi sıkıntılı bir adamdı ya.
Ben Biden'ın ülkeyi yönettiğini düşünmüyorum zaten. O yaşta yürüyemiyordu bile.
Neyse şimdi onların yönetim sistemini boş ver.
Oğlum 3. Dünya Savaşı geliyor. Ne diyorsun ya?
Gelsin. Üçüncü Dünya Savaşı nasıl olur bilmiyorum ama 4. Dünya Savaşı'nda taşlar ve sopalar kullanılacak. <laughs> Geriye düşüyor böyle.
<laughs> Bu kimin lafıydı ya?
Benim lafım oğlum, ben söyledim o <laughs> ilk defa.
Yoksa Einstein mısın?
Einstein.
Einstein.
İyi yavrum, keyifleri iyi. Abi hoş geldin. <laughs> Şey yayına döndü. Şey yapalım yazın. Beyaz atletleri giyelim. Parmak arası terliklerle sigara yakıp yayın açalım. <laughs> Abi chat'i unuttun.
Sadece beta mı yazıyor?
Oğlum 2 dakika mesaj cevap vermedik hemen ne trip atıyorsun? Alıyorum moderatör. <laughs> Arkadaşlar bugün çok farklı içerikler denedik. Yeni içerikler denedik.
Yorulduk biraz.
Aynen öyle. Şu canlı yayın işini de yeni deniyoruz mesela. Şavultu ile birlikte canlı yayın yapmaya karar verdik. Ramazan olması hasebiyle yorgunuz da.
Kolay oldu. Ne oldu? Ramazan dokundu mu? Yaramıyorsa tutma kardeşim.
Ay bayılacağım herhalde. <laughs> Oğlum bu yayını kaç farklı yerden açtınız? 3 kişi de 4 kişi oldu. <laughs>
<laughs> Sadece biz kaldık işte.
Ben kaldım kardeş.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
Onur hala yayında mı? Onur cevap ver. Şavultu'ya saçlarım açık devam edeceğim. Arkadaşlar böyle çekiyoruz bu arada. Gerçekten Şavultu'nun bölümleri böyle bir planlama programlama üzerine gitmiyor. Hani biz gerçekten hani şu anda görmüş olduğunuz gibi kesip kesip koyuyoruz ondan sonra yani.
Çok uğraştırıyor.
Beta sal Allah aşkına deprem oldu deyip duruyor. Oğlum kamerayı değiştirdik lan. Evet arkadaşlar bu arada daha yeni bir iş değiştirdim. Artık yazılım işine girdim. Kod yazmıyorum. Öyle bir şey değil.
Kod yazmayan yazılımcı mı olur? <laughs> Koyup.
Kod yazmayan yazılımcıyım ben. Bu arada yazılım şirketi ama kanka ben yazılım şirketinde çalışmaya başladım.
Yazılım şirketinde çalışıyorum evet.
İş öğreniyorum şu anda. Gayet de hızlı öğreniyorum. Rakiplerimi eleyeceğim. <laughs> Yarışma İstanbul'a katılıyorum.
Rakibi şey 10 milyon falan.
10 milyar?
Ülkenin %10'u yazılımcı amına.
10 miligram.
<laughs> 10 milyon gücü var.
Öyle aşağılanıyorum işte.
Hayır rakip dedin ya. 10 milyon yazılımcı var ama. Onlarla rakipsin.
Hayır, şirketteki 10 milyon yazılımcılar. Büyük bir şirkete girdim. Aa Şahin aradı beni dün. Diyor ki iş teklifi aldım dedi. Seni yönlendirmek istiyorum dedi. Nereye dedim? Bir gemi şirketini aramış bunu satış için. Kanka dedi MacBook falan veriyorlar dedi. 6 aydan sonra da araba veriyorlar. 6 ay boyunca satış eğitimi vereceklermiş falan dedi.
Ne? Yat satış.
40 milyar, ha 40 milyar maaş, yat yat 40 milyar maaş falan filan dedi böyle bir aklım çelinmedi değil. Ondan sonra dedim ki oğlum hani Mehmet'in abisi olmasa dedim başka biri olsa dedim. Hani o şerefsizliği yaparım dedim. Mehmet'in abisine dedim yapamam dedim. Sonra beni <laughs> yağlı yağlı sıkıntıya sokar. Kanka bu arada
Bu gitgide bak şimdi hani yazılım programı, yat, ondan önce işte Trendyol gitgide artıyor. En son kendini satacak.
bana kaç para verirdiniz? <laughs> Ha geldi aklına bir şey geldi.
Peki 100.000 dolara <laughs>
O soruyu soracak mısın gerçekten? Kim veriyor? Geldi yine. Oğlum biz bir ara ama bak Alperen'le her gün buluşuyoruz kanka, tamam mı? Her oturduğumuzda şu muhabbet. 1 milyon dolar verseler nokta nokta nokta, tamam mı? Bak şimdi her buluştuğumuzda <laughs> en sonunda şey dedim. Bu 1 milyonu veren lavuk kim a**? Şunu bir tutur artık da rahatlasın. <laughs>
100 bin dolar.
Mustafa sen evli adamsın. Yengem duymasın.
Mustafa 100 bin dolar.
100 bin dolar bu arada para değil kanka. 100 bin dolara niye veriyorsun ama? Aynen kanka, ev alamazsın, araba alırsın, arabaya da oturamazsın o saatten sonra. <laughs> Ayakta kullanırsın.
<laughs>
Veya şey yok, basur minderleri var yani, onu oturursun.
Tamam detay verme yaptım mesela.
Hatta o basur minderin altında krem var, sıcak su var, onu <laughs> Hatta o kremi de böyle Vicks'li yaparsın, yakar yakar oturursun. Daha detaya gireyim mi?
Ameliyatını da anlat.
Hatta basurunu böyle...
<laughs>
<laughs> Neyse, Ramazan'dayız, çok sıkıntı konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar İstanbul için iftar... <laughs> Beta yazmıyor, Beta orucunu açmaya gitti.
Dur oğlum.
Şırnak'ta 2 saat önce okundu.
Okundu mu? Okunuyor mu ki?
Bakayım kanka. Okundu arkadaşlar, Allah kabul etsin.
<laughs> Abi ananı avradını senin yüzünden açtı kuruyor.
<laughs>
Ama bir tanesi Azerbaycan'dan izliyor, bir tanesi Ankara, biri Şırnak.
Okunuyor herhalde şu anda. Aa 7'ymiş, daha yarım saat var. Arkadaşlar yarım saatin çok hızlı bir şekilde geçmesini izliyorsanız abone olup takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Ne alaka? Zamanı ileri alacak pezevenk. <laughs> Abone olursan zamanı ileri alıyor.
Aynen, abone olursanız zamanı ileriye alacağım. Bir an önce iftarınızı açabileceksiniz. İftarımızı, iftiharımızı.
Bu arada geçen dün aklıma bir hikaye geldi. <laughs> Yani uydurmuş gibi olmayayım da.
<laughs> Temel bir gün.
Dün Melikşah'la Akasya'ya gittik ya.
Evet şerefsiz.
Tükürükten falan mevzu açıldı, tamam mı? Bir şey oldu hatırlamıyorum.
Tükürük.
Biri yere mi tükürdü, bir şey oldu falan. Benim de en sevmediğim şeydir.
Tükürmek mi?
Birinin bana tükürmesi. En sevmediğim şey. Bir gün maçtayız, tamam mı? Nerede? Paşabahçe sahasında. Paşabahçe sahasında da tam böyle koridora giriyorsun. Koridora girer girmez direkt tel başlıyor yani. Anladın mı demek istedim? Tel var, koridor var.
Anladım anladım.
Hemen giriyorsun.
Hı hı.
Telle koridorun birleştiği yerde bir delik açmışlar, tamam mı taraftarlar?
Kırmızı kaplanlar.
Kırmızı şeytanlar.
Kırmızı şeytanlar, kaplanlar. <laughs>
Abi açmışlar, tamam mı? Maçta biraz şeyliydi falan. Yardımcı hakem abi tam içeri girerken biri bir tükürdü o arada. Direkt yüzüne böyle şak diye. Ondan sonra tükürdü bu, tamam mı buna? Biz böyle bir durduk lan ne oluyor diye.
Kime tükürdü? Ne oldu? Ben anlamadım.
Hakeme tükürdü taraftar.
Ha, sen hakem değil misin zaten?
Ben de diğer hakem, üçüncü hakem, üç tane hakem var ya.
Ha.
Hakeme tükürdü, tamam mı? Bizim abi bir sinirlendi. Dedi ki senin dedi. Yanında hocalar falan da var. Taraftar falan.
O da mı hakem? Küfür eden.
Oğlum sen rahatsız mısın? Anlattıklarımı anlamıyor musun ama? Hakeme diyorum tükürdü.
Tamam.
Sence kim küfür etti? Hem tükürdü hem küfür mü etti?
Hayır oğlum, hakem mi küfür etti diye sordum. Tamam.
Evet, kim?
Siz bizim abi dedin ya.
Bizim abi işte. Herkes böyle durdu, tamam mı? Biz dedik ki ne oluyor?
Dondu.
Hakem normalde hiç kimseye küfür etmez, kavga etmez falan. Abi yanında da hocalar, oyuncular vardı. Hepsi duydu. Ondan sonra ortalık bir karıştı ev sahibi olan. Adam da tabii bağırıyor. Hakem bana küfür etti, anama sövdü falan bağırıyor. Yaygara koparmaya.
Sen adamın yüzüne tükürmüşsün.
İşte oyuncularla hoca da duydu ev sahibi. Onlar diyor ki hocam böyle şey mi olur, taraftara küfür ediyorsun falan filan. Cart susun be falan filan.
Olay çıkartmaya çalıştım.
Girdik içeri. Ananı avradını. Biz diyoruz ki abi ne yaptın sen falan filan. O da bir şey olmaz ya falan filan yapıyor. Sonra
Oğlum adam bence çok haklı bir şey yapmış bu arada.
yapamaz. Ya bu şey gibi oluyor anasını satayım. Yani mesela motor hani o geçen vardı ya video.
Motorcu adamın işte aynasını kırıyor, o da onu eziyor. Hak ettin dersin, yaparsın öyle şey.
Hayır oğlum. Aynasını değil motorun aynasını kırsa hak etti derim mesela.
Ama işte bunu sen belirleyemezsin.
Abi eş değil ki.
Mesela o adamın gözünde hak etmesi odur belki, anladın mı?
Hasta yakını gidip doktorun yüzüne
Tükürebilir kardeşim. Buna gidersin, dava açarsın.
tükürürse doktor da gider anasına söver.
Dava açarsın. Sen de tükürmezsin. Anladın mı? Dememeli. Dememesi lazım. Yanlışa yanlışlık mı karşılık vereceğiz? Yayındasın, biraz örnek ol millete. Hak etmiş.
Ben olsam anasını
Bir gün bizim Hakem abi bıçaklamış çıkışta. Hak etmiş.
ben de gider onu bıçaklarım. <laughs>
<laughs> Ondan sonra tükürdü ya falan filan. Abi daha maç bitmedi anasını satayım. Bir saat falan oldu. Bizi şey aradı. Hakem kurulundan böyle bir haber geldi falan.
Oha!
Hemen haber gitti. Böyle böyle dediniz mi falan filan.
Hakem kurulu ne ara duymuş anasını satayım.
İşte böyle dendi mi falan yok mu? Sonra biz de teke tek şeye çağırdılar böyle.
Soruşturma.
Soruşturma tarzı bir şey oldu böyle falan. Bize sordular dedim mi falan. Dedi ki vallahi demedi öyle bir şey. <laughs> Ama çok net.
<laughs>
Ve hayatımızda en net küfürdü yani.
Böyle ananı kim diye.
Çünkü tükürünce herkes tükürüğü gördü ya. Bütün saha sessiz oldu böyle hani ne olacak acaba diyor. O sessizlikte senin anan <laughs> komediydim.
Ben hakemi kesinlikle hak veriyorum. Hatta az bile yapmış. Ana bacısını da yani. Yani abi bak bu şimdi bak hakem gidip de mesela çıkartıp bıçaklasaydı tükürdü diye haksızdı.
<laughs>
Ama o tükürmüş, o da tükürse bence haklı olurdu. Küfür etmeyi tercih etmiş.
Ya o kısasa kısas olurdu.
Tercih etmiş. Şimdi bak hani senin bahsetmiş olduğun motorcu örneği. Yok motorcu aynasını kırdı diye adam onu ezdi. Ezmeyip de inip arabasından motorun aynasını kırsaydı adam da haklı olurdu. Benim mantığım bu şekilde. Yani gidip şey değil yani.
Ama şundan bahsediyorum. Bunun dengesini kim belirleyecek mesela?
Bunun dengesi normal nihai miydi?
Adama göre mesela o dengeli, anladın mı?
Nihai miydi? Adalet işte ya. Bu adalet.
Hayır, mevzu şu kardeşim. Mesela o adam sana bir yanlış yapıyor ya. Sen de yanlış yapmaman lazım.
Hayır. Sen ne yapacaksın?
Mesela bu ne gibi biliyor musun?
Sen o tükürdün mü ya Rabbi şükür mü demesi lazım yani.
Hayır bak, aynı futboldaki kırmızı kart olayı gibi. Mesela geldi bir adam sana vurdu değil mi? Sen abi oyuncu olarak, profesyonel bir oyuncu olarak vurduğunu yiyeceksin. Hiçbir şey yapmadan arkanı döneceksin. O atılacak, sen oyuna devam edeceksin.
Atılmazsa?
Bak şimdi hayır. Atıldı. Çok gördük örneğini. O kırmızı görüyor. Ondan sonra ben de vuruyorum. Ben de kırmızı görüyorum. Sen şimdi bunu düşünerek o bana vurdu ben de hakkımı aramalıyım diye vurursan sen de kırmızı görürsün. Haksız duruma düşersin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Biri bir şey yaptığı zaman bir şey yapma. Git davamı açıyorsun. Şikayet mi ediyorsun? Et.
Tamam da mesela şimdi o tüküren adam değil mi? Hakem gitti, maçtan çıktı, polis çağırdı. Cart curt çıktı hakem, gitti, polis çağırdı.
Tamam.
Adamı nereden bulacaksın? Adamın arkadaşları söyleyecek.
Bulursun.
Yok be kardeşim, nereye bul?
Çok çok
Polis onunla mı uğraşacak? Hakeme diyecek ki kardeşim tükürmüş şimdi 2 saat adamı mı arayalım? Kameradan yüz tanımadan mı bulalım diyecek ya.
mecbur abi.
Yok kardeşim yok ya.
Şikayet ediyorsun ya.
Oğlum uğraşmaz adam onlarla. Diyecek ki bulamadık diyecek. Hani şey demez polis. Ya biz bununla uğraşalım mı demez de gel ifadeni ver kardeşim. İfadesini verir, savcılıktan kağıt geri döner. Der ki zanlı bulunamadığı için dosya düşmüştür der, kapatırlar konuyu. Bulmaya çalışmazlar. Hani bir yaralama, bir öldürme muhabbeti yok.
Adalet bu kadar mı yok arkadaşlar ülkemizde?
Tükürdü diye de gidip şimdi polis de devletin polisi de gün gün adamı mı arasın anasını satayım?
Ama hakem.
Tabii canım. Oğlum Adam bu arada o adam kanka sizin hepinizi nasıl dövdü ya? Sana niye gelsin oğlum? Adam abine vuruyor. Oğlum çok saçma. Çok saçma. Aykut abi beni aradı, tamam mı? Böyle yaptı şimdi. Kahvaltı sofrasındayım, tamam mı? Bir anlamadım. Anasını avradını merkeze topla çabuk buraya gel dedi, kapattı. Nereye geleyim? Kimi toplayayım? Ne oluyor? Bir de diyor ki emanet al gel diyor. Hangi emanet? Silah mı bıçak mı? <laughs> Ne alayım? <laughs> Tamam hadi. Ondan sonra ben anlamadım muhabbeti.
Şarj makinesini alıp gitmiş.
Gitmedim, gidemedim çünkü gidecek lokasyon bilmiyorum. Bunu arıyorum açmıyor. Abisini arıyorum açmıyor. Ablasını arıyorum açmıyor. Sonra bir öğrendim ki bunların eski ev sahibi denk düşmüşler kahvaltıda. İlk başta kim, Aykut abiye mi vurmuştu adam? İlk başta Aykut abi yiyor. Ondan sonra Remzi abi gidiyor, yere mi düşüyor o da? Vurmaya çalışırken. Abi Tuğba ablam da gidip adama vuruyor. Bu arada yanında da kocası var. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. <laughs> Hani gerçekten sıkıntılı bir muhabbet.
Sonuç ne oldu?
Sonra hiçbir şey.
Daha <laughs> gerinizde kaldınız.
Aynen öyle bu arada. E kanka şey, biz işte organizasyon işi yaptığımız adamla kavga ettik. Adamdan yumruk yedik, şey yaptık. Hani tam o adam bizden fazla darbe yemişti. Orası da ayrı bir konu da. Adam sonuç olarak bizi bıçakla kovaladı ve adamın şey denetimi serbestliği vardı kanka.
Ya benim hiç olmadı öyle bir olay.
Adam içeride yattı çıktı falan filan. Biz polise diyoruz ki abi denetimin serbestliği var. Adam bizi bıçakla kovaladı diyoruz. Adam şey yapıyor şimdi. Karakola gittik. Oranın nöbetçi başkomiseri şey diyor. E şimdi adam da sizden şikayetçi. E bu davaya dönüşecek. Belki siz haksız çıkacaksınız. Belki adam haksız çıkacak. Hani bizi boş yere bunlara raporla, savcılıkla uğraştırmayın.
Ya genelde öyle yapmak çalışıyor.
Hani tamam da abi şimdi bu adam beni bugün bıçakla kovaladıysa yarın bıçakla öldürebilir. Hani ben o anda şikayetimden vazgeçtim.
Öldürsün oğlum, uğraştırma yeter ki sen polisleri.
Yani işte yani aynen öldüğü zaman da. Ya ondan dolayı yani o hakemin polise şikayet etmeyi tercih etmeyip de anasına sövmesine çok hak veriyorum. Hatta anasına değil tüm sülalesine sövse bence okeydi yani.
Ya biraz o şeyden dolayı. Mesela o abi de sivil olsa dışarıda, o adam da sivilde dışarıda olsa yapsın.
Ok.
İşte o hakem olduğu için hakemleri temsil ediyor ya, o yüzden.
Bence bütün hakemler yapabilir arkadaşlar. Bütün hakemlere sesleniyorum.
Çünkü diyecekler ki
Size küfür ederlerse siz de küfür ederlerse siz de küfür.
İstanbul hakemleri anamıza sövüyor diye konuşmaya başlayacaklar sonra.
İstanbul'un izleyicileri ananıza sövüyorsa siz de İstanbul'un hakemlerine sövebilirsiniz.
İstanbul hakemleri birleşin.
Değişik.
<laughs> Artık biz de küfür edeceğiz taraftar.
Hepimiz küfür edelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de değişik bir yayınımız oldu. Değişik bir programımız oldu. Tabii siz bu programı canlı yayından sonra göreceksiniz. Belki bir hafta sonra <laughs> falan. Hani ondan dolayı yine canlı yayını sonuç olarak biz yayınlayacağız bu arada. Canlı yayın da yayında olacak yani şeyler.
Yine devam edelim ama.
Aynen aynen. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Haydi haydi haydi.